Yusuf Kaplan, DÜŞMANINI BİLEMEYEN DOSTUNU DA KENDİNİ DE BİLEMİYOR demektir. Dünyada yaşanan hâdiselere bizim kadar romantik bakan ikinci bir toplum veya başka bir inanç müntesibi var mı bilmiyorum doğrusu. Bu romantizm sadece seküler kesimlerde görülen bir olgu değil. Hem Türkiye'de hem de kimliğinin teşekkülünde İslam'ın güçlü izler bıraktığı, mesela Balkanlar, Kafkaslar gibi coğrafyalarda gözlenen bir olgu bu. Bosna'da Müslümanlara Sırplar inanılmaz katliamlar ve tecavüzler yaptılar ama Boşnakların çoğu Sırpların kendilerine bu kadar ürpertici katliamları ve tecavüzleri yapacağına asla inanmıyordu. Müslüman romantizmi ve bilinçaltı düşman fikrini yok ediyor. Aradan otuz yıla yakın bir zaman geçti. Bugün de Bosna'daki Müslümanların kahir ekseriyeti dünyadaki hadiselere çok romantik bakıyor ve Sırpların kendilerine böyle bir tecavüzde bulunacağına inanmıyor. Sadece Balkanlarda değil, genelde bütün Müslüman toplumlarda gözlemlediğimiz bu tehlikeli romantizmlerin nedeni ne peki? Bunun görünmeyen, öncelikle en derin köklü nedeni Müslüman bilincinin de bilinçaltının da ürpertici öteki üzerine inşa edilmemiş olmasıdır. Müslümanlar kendilerinden o kadar emindir ki herkese kolaylıkla hem güvenirler hem güven verirler. İslam yurdu o yüzden hem selam yurdudur hem de insanlık yurdu. Sadece İslam medeniyetinin insanlığa kazandırdığı bir ruhtur bu. Nebevi ruhun iz düşümüdür bu ruh. Hem Müslüman fertleri ferden ferda hem de Müslüman kitleleri müştereken besleyen, başkasına güven veren ve kendisine güvenilen izzet ve şahsiyet sahibi, faziletli, üstün insan kılan, yeryüzünde rahmetin sebebi, nebevi soluğun yeşerttiği müstesna insan tipi olmasının eseridir. Müslümanın bu başkasına güvenle, ötekileştirmeden bakma asaleti ve ahlakı. Bunun görünen nedeni de sekülerleşen kitlelerin düşman bilincini yitirmeleri ve celladına aşık yığınlara dönüşmeleridir. Seküler kesimlerde düşman fikri yoktur. Tas tamam batılılaştıkları ve batılı hayat tarzını benimsedikleri için batılıların kendilerini, kendi yaşadıkları ülkeleri düşman bellemeyecekleri illüzyonu hakimdir. Onlara göre asıl öteki, bunlar bizi kesecek dedikleri İslami kesimlerdir. Bosna'da yaşananlar bunun tam anlamıyla hayal olduğunu gösterdi ve Batılıların uşakları Sırplar, seküler, dindar ayrımı yapmadan herkese tecavüz ettiler. Bu dost düşman ayrımı meselesinde kilit bir teorisyene başvurmak gerekiyor tam bu noktada. Alman siyaset teorisyeni Carl Schmitt'e. Schmitt, çağımızın cins düşünürlerinden biridir. Nazilerle birliktedir ama Hitler'in politikalarına sert eleştirileriyle de maruftur. Çağdaş siyaset teorisinde aşırı sağın bu siyaset teorisyeni geliştirdiği siyasal kavramının besleyiciliğinden ve derinliğinden ötürü yeni sol tarafından yeniden keşfedildi. Siyasi ilahiyat kavramını ona borçluyuz. Çağdaş siyaset teorisinde ona borçlu olduğumuz bir başka kavram da Schmitt'in yaptığı dost-düşman ayrımıdır ve siyaset teorisini bu bağlamda düşman fikri üzerine inşa etmesidir.
Carl Schmitt, siyasetin devletten önce geldiğini ve devleti kuşatması gerektiğini söyler. Bir ülkede dost düşman ayrımı olmamasını, orada siyasetin olmamasına, siyaset tasavvurunun yokluğuna bağlar. Kendi terimlerimle ifade edecek olursam, Carl Schmitt'e göre siyaset tasavvuru olmayan bir devlet yok hükmündedir. Düşman fikrinden yoksun bir devlet de, toplum da yok olmaya mahkumdur. Schmitt, dostu düşmandan ayırt etmek için güçlü bir sezgiye ve siyasi basirete sahip olmak gerektiğine de dikkat çeker. Ama bundan önce bir toplumun ve ülkenin ayakları yere basan bir dost-düşman ayrımı fikrinin olması şarttır der. Türkiye, ülkemizde bütün darbeleri tezgahlayan, terör örgütlerini açıkça destekleyen ve bağrına basan Batı'nın düşmanıdır. Putin'in Ukrayna'yı işgal gerekçesinde Karadeniz kıyılarını, Kırım'ı ve diğer şehirleri Türklerden biz koruduk diyerek açıkça dillendirdiği üzere Türkiye, Rusya'nın tarihi düşmanıdır. Doğu Türkistan'daki Uygur Müslümanlarına kan kusturan Çin, Türkiye'nin geçmiş ve gelecek düşmanıdır. Elbette ki stratejik gerçekleri eksene alarak ve müteyakkız hareket etmek zorundayız. Türkiye, başına ne geldiğini de düşmanını da bilmeyen tek ülke. Şaşırtıcı ama gerçek bu. Düşmanını bilmeyen dostunu da bilemez. Kendinin kim olduğunu da bilemiyor demektir. Türkiye düşmanını içeriden icat ediyor. Bu ülkede toplum adam edilmesi gereken mayınlı arazi olarak konumlandırıldı ve toplumun ruh köklerine mayın döşendi. Düşmanını kendinden, içeriden icat etmek nasıl hastalıklı bir zihinle karşı karşıya olduğumuzun göstergesidir. Hem dostumuzu düşmanımızı bilmiyoruz, hem fırsat bulsalar bizi bir kaşık suda boğacak düşmanlarımıza karşı fena halde romantik takılıyoruz. Hem de bütün bunlar yetmiyormuş gibi düşmanı içeriden icat ediyoruz. Böyle giderse bu ülke önümüzdeki yarım asır içinde tarih bilincini, medeniyet mefkuresini ve ruhunu yitiren, celladına aşık hale gelen tasmalı çekirgeler tarafından emperyalistlere kolaylıkla dekor yapılır ve kurda kuşa teslim edilir. Böyle gitmez, vesselam.